Harikalar Diyarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de birlikte tavuklarımıza kiraz veriyoruz. Hepsi sabırsızlıkla bekliyor. Bak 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 bak. <laughs> Hadi atla, hadi atla. Hadi, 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 hadi. Oba! Alın. İçerisinde patates, soğan da var arkadaşlar. Kirazla birlikte. Akşam akşam güzel bir ziyafet oldu onlar için arkadaşlar. <laughs> Kirazımızı yiyelim. Patates, kiraz ve içerisinde birazcık da soğan var. Şu an en önceki tercihler arkadaşlar patates ile soğan oldu. Kirazla pek ilgilenmiyorlar fakat yiyeceklerdir arkadaşlar. Birkaç ağız attılar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bugün de faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.